Dış cephede en çok karşılaştığım sorun, Isparta çok güneş alan bir şehir. Bu yüzden Isparta'nın cepheleri genelde koyu renkler solar. Onun için kullandığımız malzemede solmayan renkleri tercih etmemiz gerekir ve solmayan boyayı tercih etmemiz gerekiyor. İkincisi de gece ve gündüz farkımız çok soğuk ve sıcak olduğu için on beş derece, on beş yirmi derece fark edebilir. Geceleri de büzüşür boya. Ona da dikkat etmek lazım. Filli boyayla yaklaşık iki bin dörtten beri filli boyayla devam etmekteyiz. Dış cephede solmamanın gerçekleşmemesi gayet bize iyi sonuçlar verdiği için filli boyayla devam ediyoruz. Isparta'da binalarımızda da gördüğümüz gibi genelde böyle ahşap tonlarını ve ağaç tonları ve yeşilin bazı tonlarını tercih ediyorum. Doğal renkleri yani. Bu bina iki bin on beş yılın, iki bin on dört yılında başlayıp iki bin on altıda bitirdik. Yaklaşık işte yaklaşık dokuz senelik bir bina. Bence gayet temiz ve cephesinde hiçbir sıkıntı yok görünüyor. En çok etkileyen insanları satışlarımızda dış cephe zaten. Dış cephesi güzel oldu bina. Daha içeri girmeden insanlar o dış cephesiyle etki altında kalıyor. Ve binalarımızda müşterilerimiz de biliyor zaten, sizin bina olduğunu biliyoruz diyorlar. Dış cephesinden biliyorlar öncelikle. Yani bizim dış cephelerimiz her zaman fark edilir. Bizim imzamızdır dış cephe her zaman için. Bizim binalarımızın farkı dış cepheden belli olur.